Lan niye yapmıyorsun?
<laughs> Yapmadım. Yapmayı çünkü bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ya aga ben nereden bileyim?
He, bu kız kim böyle?
Ya of, bekle hadi. Gel.
Siz.
Gel o videoyu yayınlayalım. Ay ne kadar da güzeldi ya.
Aşkım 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 aşkım.
Aşkım aşkım başlayacağım aşkım. Hüseyin yaptı. Bella bella. Oradan böyle şeker ister misin? Şeker ister misin? Oradan böyle böyle dans varmış. Bak Kuzey yaptı sonra Hüseyin yaptı.
Hüseyin ne yaptın?
Kuzey yaptı. Ben var şey olsun ne biliyor. Ne diyor? Ne diyor?
Bu kanalda oyun videoları vardır. İstek oyun gelirse oynarım.com.
.com.
Arkadaşlar bu kanalı ne zaman konuşuyor? Arkadaşlar 253 kişi kanala bakmış ama hiç kimse de bir şey yapmamış.
Kime diyorlar?
Hiç kimse.
Videoyu mu başlattı? Videoyu mu başlattı?
Hayır.
Nasıl? Yemin et. Göster.
<laughs>
Göster. Bak başlattın mı? Doğru söyle.
Ne yapacaksın?
Video başlattıysa başlattın mı? Bence başlattın. Bak göster şunu.
Arkadaşlar yakalandım. Bugün Beytullah'tan gizli video çektim. Ve yeni video gelecek. Sorun yok. Beytullah şu anda sinir krizi geçiriyor. Bu video bitecek. Sonra ben bunu paylaşacağım ve Beytullah beni dövecek. Değil mi? Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Şimdi paylaşayım, ondan sonra Beytullah beni dövsün. Kavga başlayacak. Hadi hoşçakalın.